Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sütlü bir tatlı tarifi vereceğim. Bu şekilde çok pratik ve lezzetli olacak. Burada görmüş olduğunuz 600 milim sütün içerisine mısır nişastamızı ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı mısır nişastası. Topaklanma olmaması için güzelce karıştıracağım. Daha sonra 250 gramlık çikolatamı ekleyeceğim. Sütlü çikolata veya farklı damla çikolata da kullanabilirsiniz. Bu şekilde şimdi ocağa alacağım. Evet, ocağa aldım. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Çünkü topaklanma olabilir. Bu şekilde kaynatacağım. Evet arkadaşlar, şu an kaynamaya başladı. Ocağımı kapatacağım. Evet, ocaktan aldım. Şimdi kaplarıma dökeceğim arkadaşlar. Ben bu şekilde plastik kaplar kullandım. İstediğiniz şekildeki kaplara koyabilirsiniz. Kase veya bardak da olabilir. Hafif soğuduktan sonra buzdolabında bekleteceğim arkadaşlar. Buzdolabında güzelce dinlendirdikten sonra servise hazır. Evet, bu şekilde dışarıda biraz soğuttuktan sonra şimdi buzdolabına alıyorum. Evet arkadaşlar, buzdolabında 2 saat dinlendirdikten sonra çıkarıp bu şekilde hazırladım. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.